şekilde hesaba çekilecek. Diyor ki ahiretin diyor o çetin gününde yaptığı ona diyor Türkçesi burnundan fitil fitil gelecek. Peki değer mi arkadaşlar ya? Allah için soruyorum, değer mi? Ne yap? Tövbe. Tövbe. Bu kadar basit ya. Allah Celle Celaluhu bizi affetme. Türkçesi bahane arıyor. Kulum diyor bir istiğfar etsin. Ya Rabbi ben geldim pişmanım desin diyor. Bak şimdi. Hadis-i şerife bak. Haram ilişkiler diyor meleklerin lanetine sebeptir. Her sabah iki melek. Kadınlar yüzünden erkeklere, erkekler yüzünden kadınlara yazıklar olsun en iyi zaten. İbn-i Mace. Ne demek bu? Bir kadın bir erkek için oluyor kardeşim. Ona kaçıyor ya. Evli çoluğunu çocuğunu kocasını bırakıyor. Başka adama kaçıyor ya. Bunlar da yapıyor bunu abi. İlla ki erkekler yapmıyor ki. Erkekler yapıyor nesini? Karısını çoluğunu çocuğunu bırakıyor. Başka kadına kaçıyor. Ha bir de çoğunluğu bak çoğunluğu kaçtıkları kişiler de evli. Ya görüyoruz abi. Sabah programlarında bir haber patlıyor.
Allah muhafaza.
Bütün Türkiye'nin gündemine oturuyor. Onunla kaçtı, bununla yattı, bununla çocuk yaptı. Ne olduğu belli değil. Bakıyorsun inşaatın diyor bodrum katında diyor bebek cenini bulundu. Cenin ne aldırmış çocuğu şey yaptın bodrum atmış. Ya da doğurmuş kendi bir şekilde atmış bebek. Daha ya günlük ya saatlik bebek. Kordonda orada bir şekilde kesmiş. Bebeği atmış kordonla beraber şeye çöpe atmış. Geçen gördüm poşete koymuş. Abi nasıl yapacağız ya?
Allah.
Peki bu çocuk ne olacak? Abicim bu kadın tövbe edecek. Çok basit tövbe edecek. Bu çocuğu da büyütecek. Ömür boyunca bunun pişmanlığını yaşayacak. Allah Celle Celaluhu onu affedecek. Arkadaşım bak nasuh tövbesi ya eyyühellezine amenu tubu ilallah tövbeten nasuha. Bu kadar basit, hepimiz biliyoruz bunu. Nasuh tövbesiyle bir kere tövbe et, bir daha o günah düşme. Allah Celle Celaluhu senin o günahlarını siliyor. Ayette de var, hadiste de var. Hatta ayette şöyle geçer. Allah Celle Celaluhu tövbe edip salih amel işleyenlerin bütün diyor günahlarını sevaba çeviriyor. Ayet. Biz bunu konuşuyoruz. Bunlar diyor ki ya diyor, nasıl oluyormuş? O zaman diyor ben diyor sabaha kadar diyor günah işleyeyim diyor sevaba çevirsin. Öyle bir şey yok. Hakiki manada tövbe edenlere. Peki bu zina belasına tutulanlar ne yapacak? Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Tövbe diye bir şey var. Özellikle genç kardeşler el zinasına bulaşıyor. El haramına bulaşıyor. Tövbe edecek. Bir daha günah düşmeye niyet edecek.
Acilen Allah rızası için evlenmeyi niyet edecek. Bak, Allah rızası için evlenmeyi niyet edene Allah Celle Celaluhu yardım edecek. Bu hadis-i şeriflerde geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, kim Allah için, Allah rızası için, günahlardan, haramlardan korumak için, evlenmek için adım atarsa onun yardımcısı olur Allah Celle Celaluhu. Geçen bak bizim burada bir arkadaş vardı. Bunu da kapatıyorum. Durumu yoktu arkadaşın ya. Ama evlenmeye niyet etti. Adamın niyetine haramlardan uzak kalmak. Dedi ki işte dayım aradı bulaşık makinem benden, amcam aradı çamaşır makinem benden, işte teyzem aradı işte halılar kilimler benden. O aradı bunu. Bir baktım evi dizdik diyor.
Maşallah.
Anladın mı ne demek istediğimi? Anlayın Allah için ama Allah rızası harama bulaşmamak için. Rabbim Celle Celaluhu bize haramlardan uzak eylesin. Amin.
Amin.
Evet arkadaşlar, ayet okuyoruz, sohbeti bitiriyoruz. Şöyle arka taraf komple öne doğru bir gelin bakalım. Hemen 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 yatmayın arkada. Yanaşın bana bana kır olur hadi.
Yok.
Hadi lan. Ulan şimdi canlarını kapatacağım, arkaya geleceğim ha. Bu ne rahatlık lan? Vallahi ha. Şşş. Ne var döveceğim çıkışta burada. Hadi oturun oturun. Hadi oturun bakalım. Arkadaşlar ayet okuyoruz, kapatıyoruz. Hemen. Estaizu billah bismillah. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'muruna bil marufi ve tenhevne anil munkar ve tu'minuna billah. Siz insanlık içerisinden çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlarla iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz. Ve bir olan Allah Celle Celaluhu'ya iman edersiniz.
Celle Celaluhu.
Peygamber Efendimiz son peygamber, başka peygamber gelmeyecek. Allah Celle Celaluhu insanlara iyiliği emredip kötülükten nehyetmemize zimmetledi. Bu işi yapacağız. Arkadaşlar bakın. Biz burada bir şey konuşuyorsak Allah için konuşuruz. Hak neyse, hakikat neyse onu konuşuruz. Kimse hani ya bizim tarafa laf geldi, o tarafa laf geldi. Biz burada hak neyse, hakikat neyse onu konuşmak zorundayız. Bakın arkadaşlar, mübarek Ramazan-ı Şerif ayındayız. Birileri yine, bak söylüyorum ya, ben lafımı kimseden esirgemiyorum. Birileri yine şu memleketi karıştırmak için, şu memleketin çoluğunu çocuğunu yoldan çıkarmak için düğmeye bastı. Bu daha önce ne zaman yapıldı arkadaşlar? Gezi Parkı'nda yapıldı.
Gezi zamanı.
Gezi Parkı'nda şu ülkeye 100 milyar zarar verdiler. Polisleri vurdular. Otobüsleri yaktılar. Esnaf bir ay kepenk açmadı. Bir ay. Bunların zararını kim karşılayacak? He? Belediye otobüslerini, polis otobüslerini, ekip otobüslerini, her şeyi yaktılar. Polisleri taşladılar. Ne oldu abi? Ne geçti ellerine? Ekonomi çorba oldu. Ekonomi ters döndü. O güne kadar dolar 1 liraydı. Sonra bir patladı gitti. Ondan sonra ekonomiyi bozuldu. Ulan ekonominin anasını ağlattınız be. Şimdi ne yapıyorlar arkadaşlar? Bak siyaset konuşmuyorum. Mevzuyu zaten bağlayınca anlayacaksınız. Bugün bakıyorsun Bu dava meseleleri hiç umurumda değil. Kim ne hak ediyorsa bak bir daha söylüyorum. Kim çaldıysa, kim diyorum bak ha, A'dan Z'ye, AK Partisi, CHP hepsine saydırıyorum. Kim çaldıysa Allah Celle Celaluhu dünyadayken onun cezasını versin. Amin. Amin. Bak dünyadayken versin. Kim çaldıysa, en kralı da olsa, kim çaldıysa onun hesabını Rabbim daha bu dünyada bize onun mahkemede süründüğünü göstersin. Amin. Amin. Ben parti isim verdim mi şimdi? Yok. Şimdi derler kesin AKP'li bu. Lan yere git lan. Beni konuşturacaksın şimdi burada ha. Peki ben sana soruyorum. Bir haftadır yine sağ solu yakmaya başladılar. Polislere, ya polislere ana avrat küfür ediyor bunlar ya. Ya bu nasıl bir insan ya bunlar ya? Polislere asit atıyorlar. Polis geçen üstü boş her tarafı yanmış polisin ya. Geçen çıkmış polisin önünde namaz kılma hareketi yapıyor. Oyun oynuyor, namaz hareketi yapıyor. Ne yaptı? Yedi biber oturdu aşağı. Bunu yapacaksın abi? Hak ediyorlar. Abi sen derdin ne? Ben sana söylüyorum. Ben tamam diyorum ki diyelim ki İmamoğlu sütten çıkmış ak kaşık diyelim. Ha diyelim. Ha öyle neyse.
Evet.
Tamam öyle kesin öyledir. Tamam. İnsan gibi eylemini yap. Bak insan gibi eylemini yap. Pankartını aç. İmamoğlu'nun özgürlük de. Salın kardeşim de. Eyvallah bak hiçbir şey demiyorum. Eylem hakkı var mı? Var. Özgürlük var mı? Var. Ama yakma, yıkma, küfür etme. Dün bakıyorum Özgür Özel diyor ki hadi çocuklar evlere diyor. Ne gideceğim lan diyor. Seni mi dinleyeceğim? Aynen ha vallahi bak. Özgür Özel bak çok ayıp ediyorsun diyor. Şaka değil ya, açın var internette var ya. Sokağa çağırdıkları adamı takmıyorlar ya. Sokağa çağıran Özgür Özel, Özgür Özel hadi diyor evlerinize gidin çocuklar diyor. Ben buraya senin evine gelmedim ki gitmiyorum evime diyor. Bağırıyor ya. O diyor ki bak ayıp ediyorsun diyor. Ne ayıp ediyor kardeşim gitmiyorum ben buradayım diyor. Bak ne oldu abi? O bir tane daha var tam PKK'lı ismini vermiyor şimdi. Hadi çocuklar evlere evlere diyor. Nereye gideceğim kardeşim diyor biz buradayız diyor bak. Bu adamların dertleri bak dertleri bunun gerçekten memleketi içinden geçmek istiyorlar. Ne yapacaklar peki? Ha, ne oldu bir günde dolar bilmem ne euro altın altın uçtu gitti. Euro borcu olan, altın borcu olan, dolar borcu olan adam şimdi böyle düşünüyor. Ne yapacağız diyor. Dün de çıkmışlar Tayyip Erdoğan'ın anasına tövbe aşağı küfür ediyorlar. Ölmüş kadına küfür ediyorlar ya. Ya böyle bir namussuzluk olabilir mi ya? Bak bir daha söylüyorum bak. Eylemini yap. Özgürlük işte ne yapıyorsan bana ne kardeşim? Ben burada hakim değilim, savcı değilim. Çıkartacak olan hakim bana ne? Ben burada bak neyden bahsediyorum? Milletin anasına niye küfür ediyorsun ya? Polise küfür ediyor, Tayyip Erdoğan'a küfür ediyor. Orada başkalarına ana avrat küfür ediyorlar. Adam bir tanesi almışlar meydanda dayak çekiyorlar. Bu ne ya? Caminin bahçesinde işerler. Caminin bahçesinde içki içerler. Mezarlıkları kırarlar. Camide neler ettiler neler ya. Ama çok güzel bir atasözümüz var. Eceli gelen it cami avlusuna işer. Bunların hepsi de cami avlusuna işedi mi? İşedi. Hadi bakalım. Abi ben haklı konuşuyorum ya. Abi bak ben insan gibi uyarıyorum. Bak insan gibi uyarıyorum. Eylemini yap. Ama kimsenin anasına sövemezsin kardeş. Bak bir daha söylüyorum. Ebu Cehil'e dahi küfür edemezsin diyorum sana. Ben demiyorum. Muhammed Mustafa diyor aleyhissalatu vesselam. Kimsenin anasına sövemezsin. Hakaret de edemezsin bak hakaret edemezsin ya.
Ne diyeceksin? Allah belasını vermiş kardeşim zaten. Bana ne? Hadis-i şerifte ne geçer? Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir Yahudi ya da bir Hristiyan öldüğü zaman üzülüyordu ya. Bir müşrik öldüğü zaman üzülüyordu. Niye? Ya Müslüman olmasına sebep olamadım. Üzülüyorum. Bu adam ebedi cehennemde üzülüyordu ya. Biz bugün bırak lan gebersin gitsin. Hayır abi. Düşünceli olacağız. Ona sövmek, buna sövmek yok. Bak Allah için uyarıyorum. Kimseye sövemezsin. Kimsenin anasına sövemezsin ya. Nedir lan bu? Eylem mi yapıyorsunuz? Millet molotof atan mı arasın? Polise molotof atıyorlar. Camlara bacalara indiriyor. Her tarafa sprey yazmışlar. Duvarlara küfürler yazmışlar. Bu ne ya? Birinde namaz yok, abdest yok be. Gençlikmiş. Bakıyorum videolara hepsi yüzünü kapatıyor. Diyor ki yüzün niye kapalı? Ya şimdi yüzümü açarsam diyor ben atanacağım diyor. Kimler atanır arkadaşlar? Ya öğretmendir ya polistir. Ya da bir devlet memuru. Bak devlet memuru olacak hem bu devletin maaşını yiyecek hem de devletin başındakine ana avrat küfür edecek. Diyor ki yüzümü kapatıyorum diyor. Çünkü diyor afişe olmayayım diyor. Korkuyorum diyor beni evden alırlar. Keşke alsalar hepsini. Zaten Tayyip Erdoğan'ın anasına sövenlere hepsini paketlemişler mi? Güzel paket servis yapmışlar. Şafak operasyonu. Çok güzel yapmışlar. Allah razı olsun abi.
Amin.
Bak bir daha söylüyorum. Tayyip Erdoğan'ı sevmek farz değil abi. Sünnet de değil abi. Sevmeyebilirsin abi. Aranızda sevmeyen var mıdır? Vardır. Beni ilgilen bana ne? Ama Özgür Özel'e de sövemezsin. Bunu da söylüyorum sana. Kimseye sövme hakkımız yok. Madem maalesef demokratik bir ülkedeyiz. Laik bir ülkedeyiz. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. İşte neyse. Hakkını yasal yolla ara. Sen de git Tayyip Erdoğan'ı şikayet et abi. Öyle. Herif ne diyor? Polise diyor. Emekli olunca diyor seni bulacağım diyor polise. Lan onu jopu alacaksın. <laughs> Tövbe estağfurullah. Gözüne sokacaksın. Göremeyecek daha da bulan tövbe estağfurullah. Ya zorla kaşınıyorlar ya. Adamlar polise uçan tekme atıyor. Bunda bir şey yok. Özgürlükçü gençler. Polis bir tanesi tekme atıyor. İşte gençleri ne yapıyorlar? Bunlar nasıl polis? Bu ülkenin polis. Lan oğlum. Bir de en son ne yapmışlar? 15 Temmuz'da diyor biz sokaklarda. Lan 15 Temmuz'da bırak ATM dediyse beni konuşma şimdi. 15 Temmuz'da sokağa çıkanlar namazlar abdestlerdi. 15 Temmuz'da sokağa çıkanlar gitti ne yaptı abi? İBB'nin süs havuzundan abdest aldı. Bak şimdi İBB'nin tam karşısındaki caminin avlusuna işiyorlar. Orada bak bir sürü evliya türbesi var. Kabri var orada. Osmanlı'da normal adam yoktu ki abi. Osmanlı'da senin benim adam yoktu ki. Osmanlı'daki adamlar dinini, imanını, her şeyi biliyordu. Allah Resulüne sevgi vardı. Allah aşkı vardı. Muhabbet vardı. Sen ben ölünce nereye gömeceğiz abi? Bak adamlar nerelere gömülüyor. Ya seni beni atacaklar İstanbul dışarı. İstanbul'da yerde kalmadı bak. Adamlar nerelerde? Camilere girerler. Ortada dağıtırlar. Camide yapmışlar. Bugün bir tane Arnavutköy'de bir tane camide üst katında videoda şeyde gördüm.
Şey yapıyormuş, uyuşturucu partisi yapıyormuş camide. Evet, şaka değil. Videosunu gördüm. Caminin üst katında uyuşturucu partisi. İşte serumlar, şırıngalar falan varmış böyle. Üst katı şeye çevirmişler. Bildiğin uyuşturucu. Bildiğin şaka değil ya. Abi ya Allah belamızı verince de ya Rabbi biz ne yaptık? Oğlum ne yapmadık ki? Peki bizim suçumuz ne? Bizim suçumuz şu: emri bil maruf, nehyel münker yapmadık. Bir daha konuşuyorum. Hepinize kızıyorum. Bugün bak mübarek Kadir Gecesi. Fırça atıyorum cemaate de. İftarda burası ana baba günüydü. Yemeği niye gitti ben anlamadım. Bu nasıl iş lan? Bu nasıl iş abi ya? Yalan sayın abi, az önce buradakiler gördü. Burası full, burası full. Ulan yemek yedik, kimse yok ortada. Ne yapacağız abi? Ondan sonra niye başım beladan kurtulmuyor benim ya? Bu arada Allah seni ikiye bölmüyor böyle yani. İbret alem için ikiye bölmüyor seni Allah Celle Celaluhu. Sohbete geliriz, adam getiremez. Namazımız yalap şalap. Hoca diyor teravih en hızlı nerede kıldırıyorlar diyor. Haberin var mı? Bak. Adamın derdi bu. Teravih en hızlı nerede kıldırılır? Google'a yazıyor. Google'a yazıyor. Normalde ne yazması lazım? Hatim ile teravih nerede kılınır? Hangi camilerde? Bizimkiler yazıyor. 7 dakikada teravih kıldıran hoca. En sevdiğim. En sevdiğim hoca bu diyor. Geçen bir tanesi bana diyor. Hoca diyor sen hızlı mı kıldırıyorsun? Evet diyorum, çok hızlı kıldırıyorum. Ya diyor adamsın sen diyor. Ne oluyor lan? Hatimle kıldırıyorum desem sövecek yani, anladın mı? Hatim ya şimdi hatim de. Yani şimdi hocam benim ayaklarım felçli diyor. <laughs> Abi nasıl insan? Bak ne hale geldik görüyor musun? Ya sahabeler Ramazan-ı Şerif ayında Kur'an'ı yiyip yutuyorlardı ya. Ya Hazreti Osman radıyallahu anh, Rabbim şefaatine nail etsin, amin.
Amin.
Gece kalkar diyor 2 rekat namaz kılardı. Her rekatta Kur'an'ı hatmederdi. Ya öyle bakıyoruz işte. Allah Allah nasıl oluyor iş? Ben İhlas'la okuyorum ama İhlas her rekatta Kevser İhlas olur mu? İşte biz böyle İhlas, Kevser. Geldiler gelmiş. En hızlı hoca diyor çabuk oldu diyor. İlk yarı bitti. Geçen burada ne vardı? Burada da arkadaşlar oturuyoruz burada. Maç vardı hocam diyor. İlk yarıda diyor teravih yetişir mi? İlk yarıda 15 dakika teravih yetişir mi diyor. Bir arkadaşın ismini vermeyeyim. Dedim çık dışarı. <laughs> Dedim seni camdan aşağı atarım. 15 dakikada teravih kılınır mı ya? Kılınır diyenlere kaldırsın diyeceğim. Kaldırmayın sakın ha. Sizden beklenir yani. Kılınır diyeceksin tabii. Abi ne okuyacaksın 15 dakikaya? Ne okuyacaksın abi 15 dakikaya? Ne okuyacaksın abi? Fatiha okusan yine 15 dakika olmaz. Rabbim Celle Celaluhu sonumuzu hayır eylesin. Amin.
Amin.
Dikkat et. Arkadaşlar ilanlar yapıyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Burada teravih kılan yok değil mi aranızda? Yok hocam. Yoktur herhalde. Çünkü deminden beri buradasınız yani. <laughs> Bazen oluyor. Ben kıldım da geldim. Ulan nerede kıldın? Yani aynı anda 40 yerde mi görüyorsun? Evliya mısın sen? Arkadaşlar ilk önce teravih mi kılalım, kutsal emanetler mi?
Teravih.
Teravih. Maşallah. Böyle hepsi evliya.
Ottan evliya mı fokurduyor? Ne yapıyoruz? Tamam. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Teravih namazımızı kıldıktan hemen sonra şu iki rekatlık namaz var ya, onu da kılalım. Peşine kutsal emanetler gelecek buraya. Kutsal emanetler sonra misvak da yapacağız burada inşallah. Kutsal emanet ziyaret eden misvağını alsın. Çıkışta da çay var mı Emre?
Yok hocam.
Yok mu? Allah cezanı versin.
Hocam yarın iş var.
İçtik zaten hocam.
İçtiniz mi?
Allah razı olsun.
Emre sen yine bir çay yap ya. Burada Mehmet abi nerede?
Hocam ilahi.
Mehmet abi burada mı?
İçtik hocam, Allah razı olsun.
Mehmet abi diyorum oğlum sen dursana. Mehmet abi sövüyor ondan sonra. Gece geçen baktım gece burada saat 1 çay yok mu diyor Mehmet abi. <laughs> Nerede olan gitti mi? Çay yapmaya mı gitti yoksa Mehmet abi? Namaz mı kılıyor?
Maşallah.
El sallıyor. Sanki sevgiliyiz de çekiyor. <laughs> Aşkım buradayım de tövbe estağfurullah. Çekilmez buradan. <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse. Şunu hatırlatayım, kapatıyorum. Arkadaşlar bak. Her seferinde söylüyorum. Birazdan buraya bugüne kadar görmediğiniz kutsal emanetler gelecek. Hepimizin şöyle bir problem var. Özellikle sakalı şerife böyle gözünüzün ucuyla bakmayın ha. Bak, bak sıkıntı bela büyük. O Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir parçasıdır. Sen ha o parçaya bakmışsın, ha Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a bakmışsın.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şurada dursa misal, böyle gözün ucuyla bakarak geçer misin?
Haşa.
Haşa ve kella da kardeş böyle geçiyorsun yani. Kimisi de geçen hafta bizim oraya da geldi. Lafa bak, geçen hafta bizim oraya geldi. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ha, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Geçerken edeple geçin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat ederek geçin. Ve niyetleriniz varsa içinizden niyetlerinizi tutun. Evlenmek isteyen, efendime söyleyeyim. Gerçi hepinizin borcu vardır kesin. Para istersiniz siz. Başka bir şey isteyin. Para, para, para. Ya Rabbi para, para, para. <laughs> Şarkı zaten siz yazdınız yani.
Bunu da isteyelim hocam.
Neyse. Neyse sohbeti uzatmayayım. Hastalar var mı? Arkadaşlar hemen hastalar ötürü sohbeti kapatıyorum. Nereden başı buradan mı? Eda Nur Şeyhan, Rabbim razı kullarını sınır koymadan emanet almak sonra canım mal şehit olması Emre. Eda Nur Şeyhanlı kardeşimiz maddi manevi dua istiyor. Rabbim Celle Celaluhu maddi manevi bütün sıkıntılarını iptal eylesin. Amin.
Amin.
Ayşe Uruç dua bekliyor. Kızlarına hidayet için Rabbim hidayet versin. Amin.
Amin.
Veli kardeşimiz kanser, Rabbim şifa versin. Amin.
Amin.
Emre Doğan mide bağırsak hastalıkları Rabbim şifa versin. Amin.
Amin.
Möhteber Bakla onkoloji hastası Rabbim şifa versin. Amin.
Amin.
Zeynep Sıla Yılmaz 3 yaşında genetik bir hastalığı var. Yürüyemiyor, konuşamıyor. Rabbim bu gecenin altına şifa versin. Amin.
Amin.
Ayşe Aslan ameliyat olacakmış. Allah Allah. 7,5 aylık hamileymiş bir de. Rabbim tez zamanda bebeğini sağlıklı bir şekilde kucağına almayı nasip etsin. Amin.
Amin.
Dua böyle yapılır. Selçuk Özler, Celal Özlüer, Fikriye Özler. Abi ölüler niye yazdınız buraya?
Özlüler.
Abi ölüler yazmışsın. Ha, adamlar ölmüş, öyle mi göndermiş? Mezardan mı yazıyorsunuz? Oğlum ölüler yazmışsın. Gözünü seveyim doğru yazın ya.
Hasan Çam yoğun bakımda, Rabbim şifa versin abi.
Amin.
Antep'ten Cemile kızımız. Biliyorsunuz zaten Cemile kızımızı hep paylaşıyoruz.
Evet hocam.
Rabbim ona tez zamanda şifa versin abi.
Amin.
Gamze Mutlu ve Tülay Mutlu birer tane hatmi şerif varmış. Duasını yapacağız. Osmanlı paşalarından Moralı Ali Paşa'nın mirasçıları olarak yarın Hatay'da dava... Oğlum ona bak. <laughs> Osmanlı'ya geriden döktüm Allah Allah. Rabbim hayırlısı da davalarını onların lehine sonuçlandırsın. Amin.
Amin.
Emine Kıran beyin kanaması geçiyor. Rabbim şifa versin. Amin.
Amin.
Gülistan Dönmez rahatsız. Rabbim şifa versin. Amin.
Amin.
Vefatlar Seydoş Şan, Hazal Acet, Namık Kıran, Tabiye Çetin, Çakır Hayırlı bir eski geç o işi. Cemal Çelebi hasta, beyninden ve kalbinden dua istiyor. Bir daha bunları Türkçe yazarsanız daha rahat olur. Kim yazıyorsa, yani ben İbranice okuyamıyorum. Tamam hani gönderen İbrani. Ama biz Türkiye. Hani sen mi? Tamam. Abi yok adam öyle, ne oluyor? Oğlum istek parça mı geliyor? Yahya kardeşimiz gece altına işiyor. Oha! He pardon bu başka bir şey. Tamam. <laughs> Dur. Oğlum yanlış. Tövbe estağfurullah. Rabbim Cellece bizim Yahya'ya akıl fikir versin abi.
Amin.
Rabbim Cellece onun ailesine selamet versin abi.
Amin.
Rabbim hayırlı dostlar, hayırlı arkadaşlar nasip etsin abi.
Amin.
Allah ona da akıllı bir eş versin abi.
Amin.
Çünkü bizim Yahya biraz rahatsız. Sen tanımazsın lan bizim arkadaş var. Tamam. Arkadaşlar vefatların ruhuna buyurun bir kelime-i şehadet.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Fi kulli lahmetin ve nefesin adede ma vesiye ilmullah. Allah Allah Allah. Celle Celaluhu ya Rabbel Alemin.
Rabbim kabullenip bir nur eylesin abi.
Amin.
Makamları âli eylesin abi.
Amin.
Arkadaşlar her cuma buradayız. Ramazan-ı Şerif ayında yine cuma buradayız biz. Bayram 3. günü salı değil mi?
Evet hocam.
Bayramın 3. günü salı akşam burada bayramlaşma olacak inşallah arkadaşlar. Onların detaylarını paylaşacağız. <coughs> Bizim WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubundan detayları zaten farklı ilanları paylaşıyoruz. WhatsApp grubuna girmek isteyen arkadaşlar. Ama gruptan çıkacaksa şu camları kapatır mısın? Bir güzel bir sövmem var.
Hocam
Ne yapacağım? Dur ben kolumu hazırlıyorum. Harçlık dağıtacağım. Şimdi kolumu hazırlıyorum. Oğlum her bayram harçlık dağıtıyoruz. Ben bir şey. Kimse bana harçlık vermiyor. Arkadaşlar. Kapattın mı? Saydıracağım. Bak şu Emir bin